Dedik. Geçtik diğer sayfaya. Merhaba arkadaşlar, ben Arif. Bugün sizinle Erzincan Düz Halayı'nı yapacağız. Rıza Kılıç düzenlemesiyle yapıyoruz. Düzenlemeyi biliyorsunuz. Birinci bölümünü yapmıştık. Eğer onu izlemediyseniz birinci bölümünü izleyin. Şimdi diğer bölümünü yapacağız. Son bölümünü yapacağız. Aslında üç bölümden oluşuyordu. üç farklı ritim değiştiği için üç parçadan oluşuyor aslında. İlk iki bölümü öğretmiştim. Sonuncusunu bugün öğretiyorum. Bugün dokuz sekizlik olan kısmı yapacağız. bir iki bir iki bir iki bir iki üç şeklinde ilerliyoruz. Üçleme sonda si bemol iki kullanılıyor. Başlayalım. Şimdi ne diyor? beşinci pozisyondayız arkadaşlar. Tabi oraya beşinci pozisyon diye yazmadım. Ona dikkat edelim. Üst telde Re'ye basılı tutuyoruz. Fa diyez üçe basılı tutuyoruz. Vuruyoruz hepsine. Sonra sole çarpıyoruz. Hatta bir çalayım hani hangi bölüm diye gidiyor arkadaşlar. Çalmıyorum telife takılıyor diye. Devam ediyorum. Fa'ya vurduk. Sole çarptık. Tabi bu karar şeklinde. Çarptıktan sonra üst telin başı la'ya vur diyor. Sonra alttan la, mi ve la var. Bir ince la. Birinci parmakla. Üçüncü parmakla orta telde mi. Üst telin başı da la. Buraya ulaşıyoruz yani. Ne oldu? Fa diyez üç, sole çarp, la'ya vur. Sonra alttan şu pozisyona geçiyoruz. Evet. Sonra sonra ne diyor? La'ya vur üst telin başı, diğerleri basılı. Sonra o sole çek diyor. Sol de diyor üçüncü parmağı ortaya çekiyoruz. Ama bir kalkmıyor. Sonra alttan tekrar basarak alttan vuruyoruz tüm tellere. Sonra başa vuruyoruz, tekrar alttan vuruyoruz. Tüm notalar eşit. Dikkat ederseniz tabi arada çekme olan çarpma ve çekmeler sanki diğer nota uzunmuş gibi hissettiriyor. Aslında değil. Fa, sol, la, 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 sol, la, la, la. Hepsi eşit aslında.
Yaptıktan sonra ne diyor? Yine pozisyon aynı. La'ya vur diyor, üst telin başı yine sole çek. Sonra la'dan mi'ye tak diyor. O teldeki mi'ye. Sonra yine la'ya vur, sole çek. Sonra alt üst alt vur diyor. Yani la sol la mi la sol la la la. La sol la mi la sol la la la. Bunu kaç defa yapıyoruz? Üç defa da bunu yapıyoruz. Ondan sonra diğerine geçiyoruz. Yani fa sol la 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 sol la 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 sol la mi la sol la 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 sol la mi la sol la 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 sol la mi la sol la la la. Şurada şurada gösteriyor oluyorum arkadaşlar notaları. Gördüğünüz gibi iki satırda fa sol la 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 sol la la la, sonra la sol la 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 sol la la la, yani la mi la la diyorum la'da yaptığı için. Sonra ondan iki tane daha yapıyoruz ve iki satır tamamlanıyor. Daha da hızlı yaptık. Ondan sonra ilk e, satır yaptım, o satırı tamamen, ama burada iki si çarpma yazdım bir yerde. Hatta şöyle diyeyim. La do la si la si la do la si la si la. Burada si çarpması güzel olmuyor o ikincisinde. Yani la do la si la si la do la si la si la. Şu la si la si la'daki ikinci la çarpmayı yapmasak daha güzel olur. La si la la yapalım. Evet. İkinci ölçüsü de aynı. Bir daha yapıyorum. La do la si la si la do la si la la. Sonra kaç defa yapıyoruz bunu toplamda? İki defa daha var. Evet, ondan sonra bitiyor. Yani toplam dört defa yapacağız bunu. Yani şeklinde yapıyoruz.
Dedik. Geçtik diğer sayfaya. Diyor ki fa diyez üçe var. Pozisyon değişmiyor arkadaşlar. Fa diyez üçe basıyoruz. Üst telden sole çarpıyoruz. Fa sol çarpma oldu. La si üst alt, sonra do la üst alt. Fa sol la si do la do si do la do si do la. Do'ya vur, si'ye vur, do'ya çarp, sonra la'ya tekrar alttan vur. Fa sol la si do la do si do la. Sonra yine önceki gibi la do la si la si la do la si la la. Bunu ekliyoruz. Başa o, sonra bu. Sonra aynısı bir daha. Sonra bir daha. Burada sonra bir daha yapacağız ama buradakine dikkat edin. Bir tane ünlem var. Bunun diğerlerinden bir nota farklı. Fa sol la si do re. Orada o üç tane ünlem işareti ne anlama? Uyarı olsun diye koydum. Dünya standartlarında veya Türk müziğinde böyle bir sistem yok. Bunu ben kendim koydum öyle e, dikkatten kaçmasın diye. Hep aynı şeyi yapacağız diye geçip gitmeyelim diye. Ne yapıyor da? Fa, sol, la, si, do, re. Orta telden alıyor re'yi. Do, si, do, la, gerisi aynı. Ve bu da bitti. Sonra dördüncü pozisyona geldik. Fa, sol, çarpma, la'ya vuruyoruz ve staccato yapıp kesiyoruz sesi. Fa, sol, la, fa, sol, la. Nokta üstte olunca staccato'ydu arkadaşlar. Sonra pozisyon değişiyor. İkinci pozisyona geçiyoruz. Sol, fa, sol, mi. Aslında buradaki sol de yine çarpma yazabilirdim de fark etmez. Fa, sol, la, sol, fa, sol, mi, la. Sonra mi, la, mi, mi, la, mi, la.
Az önce sol fa sol iki ile aldım. E, bu, bu da olabilir. E, az önce gösterdiğim şekilde basılacak diye bir şey yok. Ben biraz daha kolayını öğretmeye çalışıyorum. Fa sol la sol fa sol mi la mi la mi mi la mi la fa sol la sol fa sol mi la mi la mi mi la mi la. Diğeri de bunun aynısıydı. Sonra geldik alt satıra. La sol la si la si çarpma sol la fa sol mi la. Evet. Ondan sonra mi fa mi fa çarptık. Sonra mi sol çarptık. Sonra bemol ikiye geliyoruz. Mi bemol iki. Burada bemol ikiye basıp çarpıyoruz fa'lara. Sonra mi bemole geliyoruz. Re'ye çekiyoruz. Mi'ye çarpıp do'ya vuruyoruz. Tamamen çalarsam mi fa mi fa mi sol mi fa mi fa mi re mi do. Bunu hızlı yapınca anca e, hoş oluyor. Diğer türlü çok bozuk, kötü bir yavaş çalınca böyle tuhaf gelir size. Umursamayın. Doğru yere bastığınızdan emin olun. Görüyorsunuz. Ee, onun dışında yapın. Yavaşça çalışın. Çok çirkin gelse de size. O hızlanınca yeterince kulağa hoş gelmeye başlıyor. O hissiyatı veriyor. Dedik. Ve geçiyorum. Pardon. Ben de buradan notalara bakıyorum aynı anda. Ne diyor? Re'ye vur, Re'ye, Re'ye vur. Bu arada, bu arada üçüncü, birinci pozisyon dedik. İkinci pozisyona geri dönüyoruz. Re'ye vur, do kararına çarp. Re'ye geniş vur, Si kararına çarp. Sonra do la yap diyor. Do'ya vur, la'ya vur diyor alttan. Si la. Bu arada orta telde sırma var dikkat ettiyseniz. O normal bağlama düzeni. Orta telin üstündekini çıkardım. Üstündekini çıkarıp bam tel taktım. Yani üst teldeki kalının aynısını taktım ortaya. Böyle çalmayı çok seviyorum. Bunu eskiden Arif Sağlar, Hasret Gültekinler, günümüzde de yapan çok kişi var. Yapan çok kişi var. Çok tatlı oluyor. Evet. Re, do, re, si, do, la, si, la.
Sonra la, la, do, si, la, si, la. La'ya vurduk, süsledik. La'ya vurduk, do kararına vurduk, si kararına çektik. La kara, la'ya vurduk, üst telin boşu. Bu üst telin boşuna vurduğumuzda o si'yi kesiyoruz arkadaşlar. La'yı yalnız bırakıyoruz. Sonra si'yi alttan vuruyoruz. Bu defa do basılı değil. Ve üst telin boşuna vuruyoruz. La, la, do, si, la, si, la. Dikkat. La, la, do, si. La'ya vurduğumda si'yi kestim bakın. Yok sesi. Diğer türlü şöyle olur. Si uzar. Tane tane olmayan bir ses ortaya çıkar. Hoşumuza gitmiyor bu bizim. La, la, do, si, la, si, la. Evet, ne oldu? Re, do, re, si, do, la, si, la, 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 do, si, la, si, la. Re, do, re, si, do, la, si, la, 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 do, si, la, si, la. Bir daha yapıyorum. Re, do, re, si, do, la, si, la, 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 do, si, la, si, la. Bir daha. Diğeri de bunun aynısı neredeyse. Re, do, re, si ile baş, re, do ile başlamıyor. Si, do ile başlıyor. Si'ye vuruyoruz. Do kararına çarpıyoruz. Orada beşi yanlış yere yazmışım. Bir yanda olacaktı. Si'ye vurduk. Do kararına çarptık. Re, si. Si, do, re, si, do, la, si, la, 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 do, si, la, si, la. Olacak burası. Ne oldu? Oldu. Sonra re, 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 si, do, la, si. Alt telin başı re'ye vur. Diğer re'yi çekerek çıkarıyoruz. Parmağımızı sürterek arkadaşlar. Yine re'ye vur, si'ye çarp, si kararına. Do, la, si, la, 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 do, si, la, si, la. Aynısı. Sonra yine si, do, re, si, do, la, si, la, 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 do, si, la, si, la. Bunu yukarıda görmüştük. Sonra yine ard arda ne geliyor? Si, do, re, si, do, la, si, la, si, do, re, si, do, la, si, la. Yaptık. Sonra yine yaptık. Ardından sole vurduk. La, si ve do'ya çarpıyoruz. Bir daha. La, la, do, si, la, mi, re. Ardından mi, re geliyor. Sol, sol, la, si, do, re, si, do, la, si, la, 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 do, si, la, mi, re.
Sonra finalde la yapıp bitiriyoruz. Ne geldi? La, la, do, si, la, mi, re, mi, do, re, si. Mi çarpma, do'ya vur, re geniş vur, si çarp, do, la, si. Uzatıyoruz, bekliyoruz ve sonra la kararına vuruyoruz. Evet deyip bitirebiliriz. Şimdi o bölümü bir daha değerlendirirsek komple, evet deyip bitiriyoruz arkadaşlar. Bu video bu kadar. Erzincan Düzü artık bitti. Ee, tam çalını da yakında yüklerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınıza destek olabilirsiniz. Ayrıca katıldan da bana destek olmanızı bekliyorum. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Kendinize iyi bakın.